Hülya Hanım, ben Umre'deyken rüya gördüm. Kabe denizdeydi. Ben, kardeşim ve hanımı yüzerek Kabe'nin içine girdik demiş.
Hmm.
Evet.
Şimdi bu rüyaya bakıldığında biri bana bu rüyayı anlatsa, vay kardeşim seni güzellikler <laughs> bekliyor derim.
Yok, gerçekte yüzerek tavaf edenler oldu biliyorsunuz geçmişte. Bunun fotoğrafı da var.
Öyle mi bilmiyorum.
Yüze yüze o kadar bu yapılanmaya olmadan evvel yüze yüze tavaf etmiş insanlar. Çok isterdim onu yaşamak yani.
Su basmış orayı.
Bilmiyorum, bilmedim.
Su basmış öyle diyor, evet.
Şimdi sizlerle öğrendim. Cahilliğimi mazur görün.
Estağfurullah.
Şimdi böyle bir rüya görüldüğü zaman ne anlatılır, ne söylenir?
Şimdi orada zaten hani abisiyle yengesi vardı zannedersem.
Evet.
Ya da kız kardeşi, eniştesi bilmiyorum ama burada o iki kişinin sıkıntısı var.
Ve hanımı. Öyle mi?
Evet, bu iki kişi sıkıntısını ya bu kardeşimize açıklayacak ya da bu kardeşimiz onları biliyor. Tavaf etmeleri, bunlar eğer ki tam sabit bir fikirle duasına devam ederse bu sıkıntıdan kesinlikle kurtulacaklar.
İnşallah.
Çünkü oradaki problem bana göre yani ailevi bir problem var bu işin içerisinde. Kabe'nin olması ise Allah'a sığınmak, tamamıyla her şeyi yerine yani yoluna bırakmak, su akarını bulur derler ya. Cenab-ı Allah en güzelini yapandır yani.
Yolunu bulur.
Demek ki gelinlik gibi ne kadar yırtsalar yine de gelin kızımız evlenmiş.
Şüphesiz. Hocam.
Allah'ın takdiri yerine gelmiş yani.
Harikasınız.
Evet.
Sen ne yaparsan yap ancak geciktirirsin.
Aynen.
Allah'ın planı.
Allah yazdığı sürece hiçbir şeye engel olamazsın.
Evet. Planı işler.
Sadece dediğiniz gibi gelinliği yırtarsın ama o nikah gerçekleşir.
Evet. Evet. Gerçekleşir.
Ama öyle ama böyle.
Ama böyle.